İyi haber dediğim bu muydu Şahanem ya? Bunun nesi iyi haber be?
Ne var? Ne bozulursun? Fıstık gibi işim olacak.
Ya.
İyiliğimi istemez misin sen benim?
Ya yok be Şahanem, yanlış anlarsın beni. Ya hiç kötülüğünü ister miyim senin be?
Ya niye karşı çıkarsın hemen?
Korkarım be Şahanem.
Neden korkarsın?
Ya manken olursan şana, şöhrete, paraya kavuşacaksın. Pırıltılı dünyaların insanı olacaksın. Beni unutacaksın. Hem ben kimim ki? Basit bir kemancı parçasıyım neticede. Ya koskoca manken dönüp bana bakacak halin yok ya.
Aman be Ferhat. Deli misin sen? Ben senin tırnağını dünyalara değişmem. Hem benim mankenliğim öyle küçük bir şey. Öyle açılışlarda falan yürüyeceğim.
Eh, yani senin aklına yattıysa benim aklıma da yatar o zaman. Peki kötü haberin nedir?
Yarın sabah bana görücü gelir.
Ne? Harbi kötü habermiş bu be.
Ya bir çare bulmamız lazım Ferhat. Vallahi Allah korusun ya anam beni verirse?
Dur. Sen hiç canını sıkma Şahane. Elbet buluruz bir çaresini be.
Bulur muyuz lan?
Buluruz buluruz. <laughs> Hadi.
Muharrem abi. Muharrem abi. Duydun mu haberi?
Ne haber?
Götüngen'le Tem geliyormuş abi.
Hadi lan. Kıtır atma bize, yemezler.
Yeminle. Almanya'dan kesin dönüş yapıyormuş.
Eyvah. Yunus bu haberi duyunca sinirden kuduracak.
Yanlışım varsa düzeltin ama gene ortalık karışacak.
Allah Allah. Ne oluyor ya? Kim bu Ethem?
Hakikaten. Kim bu Ethem Muharrem abi ya?
Gençken Yunus'un baş düşmanıydı.
Niye abi?
Aşk davası. Yunus Baba da Ethem de Pembe ablama aşıktılar.
Ciddi mi ya?
Ciddi. Gençken ikisi de Pembe ile evlenebilmek için az çekişmediler. En son Ethem bir gece Pembe'yi kaçırmaya kalktı.
Aa, Pembe ablayı mı kaçırdı?
Kaçırdı demedim. Kaçırmaya kalktı dedim.
Kaçıramadı mı yani?
Karanlıkta Pembe ablam diye anam bayıltıp çuvala koyup kaçırmış.
Deli Kadir karısının kaçırıldığını öğrenince silah alıp Ethem'in peşine düşmüş.
Tabii Ethem bu olaydan sonra memleketi terk etmek zorunda kaldı.
Almanya'da Göttingen'e yerleşmiş dediler. Şimdi de geri gelir işte.
Vay be, ortalık hakikaten kızışacak ha.
<laughs> Mahallede her gün şenlik olacak desene.
Salla! Soldan kıvır! Sultanım!
Yapıştırasın Sipali güzel abicim.
Cebinde akrep mi beslersin be? Yapıştır hadi yapıştır.
Bu yeni Türk lirasına geçtiğimizden beri millet para yapıştırmaz be.
Ne yapsınlar? Yeni hesaba alışamadılar yazık ulan.
Yanlışlıkla fazla para yapıştırırız diye korkarlar be.
Ben biliyorum onlara nasıl para yapıştıracağımı.
Allah, dansözün kralı burada be. Yapıştırın be, yapıştırın. Allah Allah. <laughs> Yapıştır abicim, yapıştır, yapıştır. Oğlucum yapıştır abi ya.
Rıza, müşterileri kıvama getirdin. Helal olsun sana.
Harikasınız. Allah. Arkadaşlar sadece dansözleri değil. Saçın paraları, saçın çalgıcılara da yapıştırın. Hadi. <laughs>
Ne yapıyorsun bey?
Aa. Aa.
Allah deli para atmayın.
Aa, kardeşim ne yapıyorsunuz? Ya aa.
Ya,
atmayın kardeşim. Aa, bir dakika atmayın kardeşim. Allah Allah.
Ya nereden geçtik şu yeni paraya be?
Atmayın kardeşim.
Lan atmayın.
Atmayın şu yeni kuruşları be, öldürecek misiniz bizi be?
Kardeşim madeni para atmayalım. Fındık fıstık atmayalım sanatçılara.
Atmayın be.
Ay, ne yapıyor bunlar
Savcıya. Ya maymun bunlar.
Buna muz atabilirsiniz.
Ay öldüm ay.
Demek sultanı istemeye geleceklermiş ha. Sen hiç meraklanma oğlum. Bu bünyenin adı Yunus'sa sultanı onlara kaptırmayız.
Ya inşallah be baba. Ya Pembe abla sultanı başkasına verecek korkusuyla gözüme uyku girmedi vallahi ya.
Ay canım torunum.
Boşuna korkmuşsun sen be. Pembe sultanı başkasına verecek. <laughs> Niye biz öldük mü?
Yaşa be hala.
Ulan kimin kardeşiyiz ben? Sevenleri ayırmalarına hayatta izin vermeyiz be.
Aferin lan Ali.
Aferin bu oğlum. Bu bünyenin delikanlı evladı be.
Yunus'a söylediniz mi Ethem'in Almanya'dan döneceğini?
Şşt lan sırası mı şimdi? Karıştırma. Kız istemeye gideriz.
Hmm. Muharrem abi sen niye hazırlanmadın? Gelmeyecek mi bizden sultan istemeye?
Ama ben bu filmi çok gördüm Ferhat. Şimdi siz gideceksiniz. Pembe kapıyı açacak. Ne var diyecek. Niye geldiniz diyecek.
Sonunu anlatma, sonunu anlatma.
Sonra Pembe sultanı vermeyip hepinizi kovacak.
Sonunu anlatma.
En sonunda da Yunus'un kafasını yaracak.
Kıllı toparla. Sonunu anlatma demedim mi sana? Sonunu anlayınca bütün heyecanı gidiyor.
Bak bu sefer niyetimiz aşırı ciddi ama Muharrem abi. Ne yapıp edip alacağız sultanı ya.
Öyle mi? Aşırı ciddi demek. O zaman Pembe sizi buyurun efendim, hoş geldiniz diye karşılayacak desene.
Ya Allah be,
Bak sonunu anlatma diyorum, hala anlatıyor ya.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. E başka ne getirdiniz e? Görür müsün Sultan? Zahmet etmişler. Oradan buraya kadar getirmişler. Hiç gerek yoktu. Kız inşallah pahalı bir şeydir içindekiler.
Allah seni ne yapmasın kız ana?
Eh, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Hoş geldiniz. Kız Sultan, sen de misafirlerimize bir hoş geldiniz desene kızım, bir güler yüzünü göster.
Ah şöyle sırıt, alt dişini de göster, alt dişini de bakın. Gördünüz mü, alt dişleri de tamamdır. İnci gibidir, hepsi tamamdır. Size dişçi masrafı çıkarmaz.
Buyurun efendim, içeri buyurun.
İçeri buyurun, maşallah kuzusu da vardır.
Buyurun.
Kuzu gibi canım benim. Gel canım gel gel maşallah maşallah. Gel kız gel.
Kız ana sen şöyle gel bakayım.
Ay, kız dur. Geldim kız, ne vardır be?
Kızım sana bu görücüleri çağırma demedim mi? Ha, ben Ferhat'tan başkasıyla evlenmem demedim mi? Ya gene başıma ne çoraplar örersin?
Çorap değil kız. Bu defa başına duvak örerim, duvak. Kız zengin kocayla evleneceksin kız, sevin kız sevin.
Ay zengin kadar senin taş düşsün başına be. Delirteceksin mi sen beni?
Düşsün kızım, düşsün de zengin kadar taş düşsün. Fakir kadar taş düşmesin de kafana. Hadi Ceylan'ım gel, gel canım gel, gel.
Yanlışım varsa düzeltin ama daha daha nasılsınız efendim?
Hakikaten daha da nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyiz. Siz nasılsınız efendim?
Ben mi? Nasıl olacağım? Benim karı kaçtı biliyor musun? Bu kaçırdı. Hain evlat.
Kafayı yedi bunadı.
Gül gibi karı kaçtı bunun yüzünden be.
Baba bir sus be. Rezil ettin bizi, müstakbel dünürlerimizi. Şey, şimdi biz bir şey derdik, ne derdik? Allah'ın emriyle derdik, peygamberin şeyiyle, nesiyle derdik, kavliyle derdik. Öyle mi derdik? Heh.
Evet.
Hı.
Biz aslında çok hayırlı bir iş için geldik. Allah'ın emriyle...